Merhaba Fenerbahçe taraftarları ve hoş geldiniz. Bugün sizlere kulübümüzün son transfer gelişmeleri ve diğer önemli haberler hakkında güncel bilgiler sunacağız. Hazırsanız başlayalım ve bu heyecan dolu haberi birlikte keşfedelim. Kulüp, uzun süren görüşmelerin ardından yetenekli İranlı golcü Mehdi Taremi'nin transferini tamamladı. Ancak sürpriz bir dönemeçle Taremi'nin yeni takımı Fenerbahçe değil, İtalyan devi Inter oldu. Bu beklenmedik dönüş, taraftarlar arasında şaşkınlık yaratırken, kulübün transfere olan bağlılığını ve rekabetçi ruhunu gösteriyor. Taremi'nin Inter'e katılmasıyla birlikte, Fenerbahçe'nin hedefleri için yeni bir yol haritası çizmesi bekleniyor. Bu gelişmeyle birlikte, taraftarlar gelecekteki transfer hamlelerini heyecanla bekliyor ve Fenerbahçe'nin güçlü bir şekilde rekabet etmeye devam edeceğine olan inançlarını koruyorlar. Başka bir heyecan verici gelişmeyle, Fenerbahçe geleceği parlak genç bir yetenek olan Ale Collado'ya ilgi gösteriyor. Alvoktu'da kiralanan yetenekli kanat oyuncusu, etkileyici performanslarıyla kulübün dikkatini çekti. Collado'nun olası transferi, taraftarlara ekstra bir heyecan getiriyor, onu sadece yetenekli bir oyuncu olarak değil, aynı zamanda kulübün genç yeteneklerin gelişimine verdiği önemin bir sembolü olarak görüyorlar. Savunma oyuncularını alt üst edebilme yeteneği ve saha içindeki esnekliğiyle, Collado'nun Fenerbahçe kadrosuna önemli bir katkı yapması bekleniyor. Taraftarlar, kulübün bu gelecek vadeden yetenli oyuncuyu kadroya katmayı başaracağına ve onun yükselen performansını izlemek için sabırsızlanıyorlar. Ne yazık ki, Fenerbahçe için tüm haberler olumlu değil. Kulüp, Ziraat Türkiye Kupası maçında yaşanan olaylar nedeniyle P F D K tarafından cezalandırıldı. Bu haber, taraftarların ve kulübün her türlü durumda uygun davranış göstermenin önemini hatırlatan önemli bir hatırlatma niteliği taşıyor. Geçici bir engel olmasına rağmen, Fenerbahçe bu deneyimden ders çıkaracak ve daha güçlü bir şekilde toparlanacak. Taraftarlar, kulübü desteklemeye devam ediyor ve birlikte bu zorluğun üstesinden geleceklerine olan güvenleri tam. Fenerbahçe'nin önümüzdeki bölümlerdeki parlak hikayesini yazmaya devam edeceğine olan inançları tam. Sonuç olarak, Fenerbahçe'nin transfer piyasasında ve kulüp içi gelişmelerdeki hareketliliği oldukça dikkat çekici. Ancak P F D K'dan gelen ceza gibi zorluklarla da karşılaşsa, Fenerbahçe'nin bu tür engelleri aşacak gücü ve kararlılığı olduğuna olan inancımız tam. Kulübün ve taraftarların birlikte hareket ederek, gelecekte daha büyük başarılara ulaşacağına olan güvenimiz tamdır.